Biz seninle Ataşehir'de ben dans niye edeyim ki ya? Böyle bir tutkum varmış, tango yapıyormuşum. Caner TikTok yayınlarına başlamış chat. Gören var mı? TikTok'ta Caner'i görürseniz saldırın abi. Bu insanlara vermeyin ya. O yayın ne demek TikTok'ta 34 yaşında adamsın ya. Görmedim çok şükür demiş. Ya dün akşam canım Hüsam geldi bu arada. <laughs> Adamın yayınına Hüsam geldi. Bak yayındakiler belli ediyor <laughs> kendini. Abi sizi Norveç'te misafir edeyim 4-5 gün benden, biletler sizden. Norveç. Sıkılırız orada ya. Yani Trabzon'a giderim aynı şey gibi geldi bana. Dağ bayır dışında ne var ki? Git git abi Norveç'e demiş. Abi Venezuela başkanını almışlar evet. Bak biraz da gündemden konuşuyorum. Sadece Mertcan nokta biz amına koyayım. Şunu bir sileyim. Bu Maduro muhabbeti ne abi? Adam madara ettiler ya. Buğra'yla çalıştık bu şaka ya. Kendisinin şakası. Toygar ulan pezevenk cennet vatan Norveç'e ne diyorsun demiş. Lan Batı özentisi orospu oldu. Git o zaman Norveç'e 5 gün yaşayabil. Toygar yaşar. Adam kendini Beykoz'a kapayan adam. Ha Norveç'e kapamış ha Beykoz'a. Togi yaşar. Lafımı geri alıyorum. Toygar'a bir alkış istiyorum bir de. Taklit var merhaba patron demiş. Korkuyorum patron. Diyoruz ona. Merhabalar diyoruz <laughs> aynı zamanda. Oyun aç. Evet UFC isteyen var mı abi? UFC'de online olur. Kariyer gerek yok bence. Biraz online adam dövelim diyorum ben. Hani gerçek insanları dövüp eğlenelim. Tabi biz bağlantı kullandığımız için tam olarak şeyi alamıyoruz. Yani tam performans oynayamayabilirim. Belki bir maç, iki maç yenilirim. Ama genel olarak siker atar mapusu da yatarız yani çetom. Bir saniye. Şunu da GTA 5 oyna diyorlar. Abi UFC var, o kadar ara kablo aldım. Chatten görmüyorum, buradan yazıyorum. Varsa GPS ol oyna kardeşin için. GSP ne? Ne bu oğlum, terör örgütü mü GSP? GSP ile oyna diyor. Meta 220 lira göndermiş. Meto sevgiler saygılar. Metospor neden Galaza Cup 2'ye katılmadı? Chatten gördün. Abi bize oradan bir teklif gelmedi. Bu muhabbet soruluyor Golazo Golazo. Bize o tip kuruluşlardan teklif gelmiyor. Yiğit'cim teşekkür ederim. Biraz sanırım futbolu şirket, marka ve kuruluş gözüyle gören kişiler olduğu için biz onlara kaba kaçıyor. Hayko Cepkin Beyaz Şov konuşması gibi. Yani bizden korktular diyelim biz. Orada sonuçta futbola değil efendiliğe, terbiyeye bakılıyor. Biz nasıl? Futbolumuz iyi, holiganız, taraftar, top, oyuncu, başkan, direktör, her şeyimiz var. Ama gel gelelim ki terbiye konusunda sınıfta kalıyoruz. <laughs> O yüzden Golazo gibi etkinlikler bizi davet etmiyor. Etselerdi bir bakardık kaç para veriyorsunuz. Hani ödül ne kadar, biz çünkü ödülü alacağımız için. Mesela 1 milyon mu 5 milyon mu biz ödül veriyoruz abi gelin deseler. Chat ben size şunu söyleyeyim. Benim takımım para almıyor kulüpten. Bak bizim takımımız Metospor'un şu anki oyuncuları soruyorlar hocam para. Para veremiyorum ben çocuklara. Ama derlerse ki milyonlarca liralık bir ödülümüz var. Bu takımı o zaman görün. Hani siz şu an bu takımın beleş simülasyon, anlayın ki simülasyon ne alaka? Bedava halini, rölanti halini görüyorsunuz. Şu takıma 1000 lira koklatın bir ya. Bak biner lira diyorum size. <laughs> Hayır, o milyonu geç geç zaten. Versiyon aynen. O çiçek bunu da bizim Emin göndermiş. Göt veren gibi gösterdi bizi ya. Bak abi. Hayatımda ilk kez bir erkek arkadaşımdan şöyle bir çiçek aldım ben. Çiçek mi denir? Ayıcık çiçek mi? Ne sikim anlamadım. Böyle bir de yazı yazmış. Harbi pasif gibi hissettim kendimi. Gülmeyin. Ölme ha. Yapma. Aşkın Oğulları 2. Daha farklı projelerle gelmeyi düşünüyoruz ya. Bir filmle değil de. Size ben... Ya chat bir şey soracağım.
Ama dürüst cevap verin. Buradaki 3000 kişi olarak merak ettiğim bir konudur bu benim. Ben böyle 3 hafta bir ay kayboldum. Yokum. Hiç video yok, bir şey yok. Ama bir ay sonra 7 tane filmle döndüm. <laughs> Bak bir değil iki. 7 farklı senaryo, 7 farklı filmle döndüm. Hiç bir ay kaybolma mı dersin yoksa o 7 filmle dön bize mi dersin? Bunun cevabını çok merak ediyorum. Bana bir vakit lazım chat. Bana bir vakit verilirse hatta 9 video 7 film desem size. Kısa film mi demiş. Yok amına koyayım. İkişer saatten 7 film çekeceğim. Şey gibi Christian Nolan, <laughs> Christopher Nolan'ın ilk filmi var ya 7000 dolara çekiyor. Onun gibi 7 tane uzun metraj filmle gireceğim piyasaya. Piyasayı kaptım anahtarını diye bir de story atacağım. O filmleri şeyi. Bir ay çok uzun. <laughs> Bak bunu biliyorum. Oğlum 7 film demek bir aya bölersen 3 gün verirsin. Bir filme 3 gün harcarsın. Ve siz bunu uzun buluyorsunuz. 1100 lira gönderiyor Miço. Nereden buldun o parayı Miço? <laughs> Abi adama yaptığımız muamele de. Abim seni çok seviyorum. Tek moral kaynağımsın. Sen ve ekibinsin. Miço annenin kart patlatılmış. <laughs> Kendi kart olamaz bu abi. İnşallah bir gün seni görebilirim. Seni çok seviyorum. Tek modum sizsiniz. Canımsın. Şaka maka. İyi ki varsın. Ama yazı stili kart senin değil mi Miço? Acun Ilıcalı bağışa tepki var ya. Sizin niyet de çok masumluk sezmedim ben. 220 lira daha göndermiş abim demiş. Eyvallah Miçom, sağ olasın, var olasın. İyi ki varsın. George St. Pierre UFC'nin gerçek Goat'ı demiş bu arada. Toygar'dan mesaj gelmiş. George St. Pierce'i götünden sikeyim ben. <laughs> Tamam mı? Toygar. İzliyor musun beni? Öyle kendine milletin yolunu yol tutma. Bizim tek önderimiz Ulu Mustafa Kemal Atatürk'tür. Bak titredi, sesim titredi ismini söylerken. George St. Pierre'i götünden sikerim. Okey. Bak mesaj atıyor, okuyalım hemen. Konuş demiş. Konuştum. Abi bu kadar hızlı cümleler kurmamı beklemeyin benden ya. Hidra mıyım ben, freestyle atayım. Arada bir konuşamıyoruz, dalga geçiyorsunuz bizde.
Bir ay sensizlik 10 yıllık hüzündür abi demiş. <laughs> Dudaklarım titredi lan. Vallahi yarın videoya çıkmayanın anasını sikeyim şu lafın üstüne. Yarın videodayım. Bak ekip kanalına da atıyorum. Ses kaydı. Beyler yarın 10.30-11'de ekip evinde en geç online'ız video çekiyoruz. Bak. Beyler yarın 10.30-11'de ekip evinde en geç online'ız video çekiyoruz. Bu adam bu cümleyi kurduysa şu yayında benim için ben yarın videodayım abi. Abi Adana dürüm yedim az önce, gel sana da ısmarlayayım demiş. Sağ olasın Muhammedciğim, teşekkür ederim. Daha yeni yedim. Anlasın mı? Oğlum ben... Ya dayı beni niye takip ediyorsunuz o zaman ya? Somil Osman mı? Bir tane dolandırıcı vardı ya. Sibop Osman mı? Bir... O muyum ben? Diyor ki adam ses kaydedicisine çekti diyor. Ekip kanalına atmadı o ses kaydını. Sizi dolandırıyormuşum. Abi pasif flora içen kuzeye selam <laughs> söyler misin? 500 TL yolladım, boşa gitmesin. Teşekkür ederim Yusuf'cum. Pasif flora içen kuzeye de selam. Umarım bu böyle bir küfür değildir başka dile. Altını şerinci siker kalmasın abi, 2026'dayız ya. <clears throat> Abi şimdi bir saniye beyler. Bekir yayına bağlanmak istiyor. Yayın karışır gibi ya. Yayın karışacak gibi.
Efendim.
Bekir'im canlı yayındasın şu an.
Evet, dinliyorum.
Ne yazdığını ben anlayamadım. Kusuruma bakma, burada 3200 kişi de anlayamadı bunu.
Yok estağfurullah estağfurullah. Benim yazdığım çok basit orada. Yarın
Sen yarın kaçta geleceksin?
sınavım 1.30'da bitiyor. Direkt Marmaray'la 40 dakika 40-45 dakika arası direkt Küçükçekmece'den Kartal yaparım.
Kaçta burada olursun?
Max saati söyleyeyim mi, en max'ını?
Evet.
3 en max'ı.
Hava 4'te kararıyor zaten.
Kanka hangi hava 4'te kararıyor? Saat 5, hava daha kararmadı ki.
<laughs>
Grönland'da mı yaşıyoruz biz ya?
Bekir'de bir gelişme var.
Coğrafi bölgelere dikkat çekerim.
Bekir'de bir geliş harbi beni göt etti şu an. Dışarı bir baktım.
<laughs> Eyvallah. İstanbul'un fethi 1450.
O zaman yarın Bekir'siz çekim.
Kanka nasıl bensiz çekim?
Çete bak, çete şimdi.
Nasıl bensiz?
Tövbeler olsun.
<laughs> Bak bak chat'i kes ama.
Kanka herkes SG, yes BM falan şükür yazıyorlar.
Abi sabah konuşalım biz bunu o zaman. Sen çıkınca ara beni. Ara beni lütfen.
Okuldan. Tamam.
Tamam.
Öpüyorum, iyi yayınlar.
Tamamdır, hadi öpüyorum abi.
Hadi bay bay bay.
Abi 1.45'te adam sınavdan çıkacak. Nasıl Kartal'a gelecek ya? Bizim çektiğimiz videolar en az 5-6 saat. Bekirsiz çekim için tam <laughs> destek, hep destekleyip 55 lira atmış bunun için adam. Bediran da 55 lira atmış göt veren Bekir. Abi bu adam nasıl milli nefrete dönüştü? Benim vallahi aklım almıyor bazı şeyler. Bu arada bu bizim İslam dünyasında mis var, biliyor musunuz abi? Mis böyle sürersin onu. Ucu şeydir, yuvarlak. Satılır hatta Mekke, Medine. Onu çalmışlar. Bu Moldova'ya gittiğimde dedim bir kiliseye bakayım ne var ne yok. Papa geliyorsa buraya ben de oraya giderim. Kimse de kusura bakmayacak yani. Bir kiliseye gittim. Muhabbet ne? Takılıyoruz içeride. Şöyle bir şey abi. Kesiyorsun. Bunu birebir aynı, kokusu farklı sadece. Bak ucuna bak. Bu hacı yağımızı adamlar orada satıyorlar. İlk Hristiyanlarda vardı demiş. Onu Jahrein'e sorun abi. O beni aşar yani bu konular. Hristiyan OE Mertcan demiş. Abi Hristiyana OE demeyin ya ama. Hepimiz Allah'ın dini diye. Hepimiz insanız ya. Irkçılık yapmayın ama. Bu kadar bilinçsiz olmayın chat. Hristiyanlara da selam olsun. Bu bir bayraktı yani. İslam'a devretti adamlar onu gibi düşün. Hazreti İsa da bizim peygamberimiz değil mi? Ben din konuşmayacağım sizinle. Ben bugün UFC'ye girip milleti döveceğim. Ve Toygar'ın dediği bu ST Pierce var ya, onu götünden sikiyorum. <laughs> Onu da söyleyeyim. Şimdi giriyorum. PlayStation'ı bağlayalım hemen. Bir saniye.
Giriyorum abi, giriyorum. Ama şey siz ya sıkılır mısınız delikanlı gibi? Bu ben sürekli kazanıyorum ya chat. UFC'de dayak yediğim daha görülmedi ayakta. Önceki yayınlara da bakarsanız. Bir saniye. Yani sıkılır mısınız hep kazanırsam? Online de yaparım, fark etmez. Yarın video saat kaçta yayınlanır? Yarın video atmıyorum oğlum. Yarın video çekmeye gidiyorum ya. Neyi atayım size? Yıldan çıktık, yeni yıldan. Çekemezsek videoya eğer aklınızda olsun. <laughs> Ne olsun değil mi? Video önerisi vereyim mi? Abi mail üzerinden, Mertcan Bahar Business üzerinden verirseniz çok mutlu oluruz. Ya video fikri vardı abi. Bu kışın prodüksiyon yapmak dünyanın en zor şeyi. Hani kaçta uyanacağız ki? 10'da uyanıyorum. Ulan 3 saat sonra saat 1 zaten. E nasıl yapacaksın abi? 3 saatin 4 saatin var. Hava kararıyor. Meto yenge var mı? Chat bu özel hayatı çok konuşmayın ya. Yani Nejat İşler gibi köfret köfret anlayı sikeyim. Türkçe, tek Türkçe biliyordum, onu da unuttum abi. Tek bildiğim dil Türkçeydi, onu da unuttum. Gittim orada İngilizce konuşacağım diye yarım yam ama bir konuşuyorum. Görcen. Gel FC 26'da kapışalım, bir yenilgin olsun. <laughs> Oğlum adam harbi çok güzel bir davetti ama FC 26 yok bende. <laughs> FC ne, FIFA 26. PlayStation'da var. Girebiliyorsak o FIFA'da da sikerim ama. Ama UFC sözümüz var. Bir onunla başlayalım. Emmimin oğlu. Bir bağlıyorum hemen. Şu yayını izleyememek kadar ağır bir ceza olamaz ama gitmek zorundayım. Kapattırıyorlar tüm telefonları.
Ora ne oğlum, darbe mi var? <laughs> Nasıl yani? Tüm telefonları kapattırıyorlar abi, görmezsin zaten ama seviliyorsun demiş. Sena Nur çok teşekkür ederim. Nasıl bir yer orası peki? Piyanist gibi mi? Piyanist gibi bir film daha vardı ya. Çocuğuna şakalar yapıyor adam. Kırmızı pijamalı çocuk. <laughs> Hangi? Çizgi pijamalı çocuk. Sena Nur o muhabbete düşmüş olabilir abi. Ha çok komik meta demiş. Daşşak kebabınızı da geçin bende. Drop yok oğlum, drop. Yaşamak güzeldir değil mi Adem? Herkes kendine yakışanı yapar değil mi usta? Yapsın. Ses cidden az mı chat? Alo. Ya! Allah! İyi gibi ya. Abi iyi iyi. Gayet iyi. La geç vereyim la. Hitman oynasana bir, geçen gün yüklü değil deyip es geçmiştin. Yeni yüklü değil. Anayı sikeyim. Bu niye açılmıyor ya? Korkuyorum şu an abi ben. PlayStation'ı bir bağlayamadım chat. Bakacağız hemen. Neler oldu şu an şüpheli. Feed Slave'leri göreve bekliyoruz abi. Bir saniye. İzliyor mu lan yayını? <laughs> Ona sarayım bir de şimdi. Şu an giremiyoruz ama chat. Gerildim yani. Bir ay gideceğine her 3 günde bir filmlerden bir bölüm at. Abi o öyle zevkli olur mu ki ya? <laughs> Mantıklı bir şey söyledi bu arada. Ama bunun kurgu süreci hiç mi yok? Size oğlum, size kalsa direkt şey. Bu arada öyle video atmışlığım var. Mirat Gogel 110 lira göndermiş, yayınlar aşkım demiş. Teşekkür ediyorum. Sana da iyi seyirler diyorum.
Şu an PlayStation çok canımı sıktı. Gidip geliyor an... Oğlum. Abi senin ekip nerede? Evin nedir oğlum, ne bileyim amına koyayım. Abi diyorsun ya videolarda pardon menemen yedim. Gerçekten yiyor musun <laughs> yoksa? CGI yapıyorum. Menemen yemiyorum gerçekten tabii ki orada. O riski alamadığımız için setlerde. O bir tane setteki adam var ya, onun gibi. Sette TikTok çekiyor ya biri. Abi setlerde <laughs> menemen yiyemediğimiz için CGI yapıyoruz o kısımlarda. Hazal Kaya geldi geçen. Allah bir ton olay. Adam böyle anlatıyor ya amına. Hazal Kaya çalışması çok zor ünlü abi. Meryem Üzerli ile zaten çalışanın anlayı yerler. <laughs> Öyle bir muhabbet Meryem Üzerli. Ne seti? Bak hemen inandınız ya. Abi Red Bull'da organize ile soğuktunuz hayırdır. <laughs> Saçmalamayın oğlum ya. Orada biz ilk kez yüz yüze geldik. O yüzden ben de hani şimdi adamlara kalkıp ki bence iyiydik ya. Ne bekliyorsunuz ki abi? Orada moderasyon farklı. Ha bir öne mi atlayayım ya gibi bağırıp çağırayım mı? Bu arada yaptığım oldu daha önce. <laughs> Daha önceden onu çok yaptım. Tuna Tavus'la PUBG videosunda mesela uyarı almışlığım vardır. Abi yeter. En son buzu alıp millete fırlatınca anlayın mı dur dediler artık. Ne olur dur diyor adam. Mertcan'ı üzmeyin, ben de Kartal'dayım ona göre ha yedirtmem demiş Furkan. Çok teşekkür ederim. Teşekkür ederim yani. Beni koruduğun için, <laughs> koruyup kolladığın için minnettarım. Burhan Saray 220 lira göndermiş. Abi Burhan kardeşim selamlar ve Ronaldo'ya hiz lazım der misin? Dedim Burhan'ım çok sağ ol. 220 lira için minnettarım. Oyunu açmaya çalışıyorum. Oyun aç canımız sıkılıyor demiş ama açacağım. Ne?